Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük dijital eğitim platformu e-akademi TV'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 10. sınıflarımızda okutulan hadis dersimizin 1. dönem 1. yazılı çalışma sorularının cevaplarını yapacağız. Kanalımızda 10. sınıflar oynatma listemize girdiğiniz zaman hadis dersimizle birlikte diğer derslerimizin içeriklerine ulaşabilirsiniz. Ünite değerlendirme sorularının cevaplarını bulabilirsiniz. Başlayalım birinci sorumuzu da yapmaya. Burada doğru yanlış sorularımız var. İlk önce onu yapacağız. Hadis ilmi Peygamber Efendimiz'i tanımayı ve anlamayı amaçlayan bir ilimdir. Doğru mu? Evet, doğru. Hadis ilmi insan düşüncesini ve hayatını hurafelerden arındırmayı sağlayan bir ilimdir. Dinimize karışmış ya da toplumun bildiği yanlış bilgilerden temizlemeye çalışır. Çünkü Peygamberimizin sözleri Kur'an-ı Kerim'in açıklamalarıdır. 3. Hadis ilmi Arabistan'da geçmişte yaşamış insanların hayatlarını konu edinen ilimdir. Sevgili arkadaşlar, bu cümlemiz yanlış. Çünkü bunu siyer ilmi daha çok kapsamına alıyor. Peygamberimizden önceki toplumun yaşantılarıyla ilgili bilgiler verebiliyor. Hadis ilmi ise Peygamberimizin hadisleri, sünnetleriyle ilgilenir. 4. Hadis ilmi Peygamber Efendimizle ilgili doğru bilgileri tespit etmeyi amaçlayan bir ilimdir. Doğru. 5. Müslüman olmak, Allah'ın varlığına, birliğine ve Hz. Muhammed'in Allah tarafından gönderilmiş son peygamber olduğuna inanmak demektir. Yani kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dilimize söyleyip kalbimizde de tasdik ettiğimiz zaman işte Müslüman oluruz. Hadisleri öğrendikçe peygamberimizi daha yakından tanımaya başlarız. Evet, iki cihan güneşi Allah'ın Habibullah'ı sevgilisi peygamberimizin sözlerini en güzel şekilde hadis dersimizde öğreniyoruz. 7. Hadis kitaplarının namaz bölümlerine başvuranlar Peygamberimizin nasıl oruç tuttuğunu bütün incelikleriyle öğrenebilirler maddesinde bakın namaz bölümüne girdiğimiz zaman oruç tuttuğu ile ilgili bilgileri bulamayız. Nerede bulacağız onu? Oruç bölümüne girdiğimiz zaman buluruz. Bu da yanlış oldu. Hadis kitaplarının tefsir bölümlerini okuyanlar Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim ayetlerini nasıl yorumladığına dair birçok bilgi edinirler. Tefsir neydi? Kur'an ayetlerinin uzun uzadıya açıklanmasıydı. Niçin indi, sebebi nedir, kimler için indi ve ondan ne anlamalıyız şeklinde tefsir kitapları bunu açıklıyor. 11. sınıfta göreceksiniz bu dersimizi de. 9. Resulullah Efendimiz'i tanımadıkça onu sever, sevdikçe onu yaşadığı gibi yaşamaya başlarız. Burada tanımadıkça bir insanı nasıl seveceğiz, değil mi? O yüzden biz bu cümlemize yanlış diyoruz. Efendimiz'i en güzel şekilde tanımak için hadis ve siyer derslerini öğreniyoruz. 10. Peygamber Efendimizin sözleri, tutum ve davranışları, güzel ahlakı hadis ilminin başlıca konusudur. Bu da doğru bir cümle. Evet, doğru yanlıştan sonra şimdi de boşluk doldurma sorularımız var. Onları yapalım, konumuzu tam anlayalım inşallah.
Hangi kelimeler verilmiş? Tefsir, fıkıh, kelam, siyer, etimoloji, akaid. Evet, bilimler verilmiş burada, ilim dalları. A'yı okuyalım. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin anlamlarını açıklamaya, hükümlerini ve bu hükümlerin dayandığı gerekçeleri açığa çıkarmaya ve ayetleri belirli bir yöntem çerçevesinde yorumlamaya yarayan ilim dalı tefsirdir sevgili arkadaşlar. Bire tefsiri getiriyoruz. B. İslam'ın bireysel ve sosyal hayat ile ilgili uygulamaları hakkındaki hükümlerini belirleyen, diğer bir deyişle nelerin helal ve nelerin haram olduğunu açıklayan ilim dalı da İslamiyet'te fıkıhtır. Bu sene zaten fıkıh ilmini de görüyorsunuz. C. Allah'ın zatından, sıfatlarından, isimlerinden, fiillerinden, başlangıç ve sonuç itibariyle tüm yaratılmışların durumlarından İslam dininin kurallarına göre bahseden ilim dalımızda nedir? Kelam ilmidir. Ç. Peygamberimizin hayatını ve kişiliğini konu edinen ilim dalı da siyer ilmi olacak. Kelimenin asıl manasını, kelimelerin türediği kökleri, söz anlam ilişkisini ve kelimelerin anlama göre diziliş araştıran ilim dalı da etimoloji oluyor. E maddemizde de sözlükte inanılan şeyler, akideler, dini inançlar, itikatlar anlamına gelir. Allah'ın varlığını, birliğini, sıfatlarını, fiillerini, yaratmada ve hükümede eşsizliğini, ahiretle ilgili konuları, meleklere, kitaplara ve peygamberlere imanı, kaza ve kaderle ilgili konuları ele alan ilim dalımızda akaiddir. Bu ilim dalımızda önümüzdeki yıl 11. sınıfta okuyacaksınız. Yukarıda kelimeleri sırayla verdik ki karıştırmayın, bu şekilde ezberleyin. Bu şekilde sorular gelirse de doğru cevapları verin diye. Yine bir boşluk doldurma sorumuz var. Aşağıda yer alan hadislerin çeşidini tespit ederek doğru bir şekilde eşleştiriniz diye. Peygamberimizin hadislerinin çeşitleri vardır biliyorsunuz. Kavli hadisleri sözlü olan, takriri hadisleri susarak cevap verdikleri, fiili hadisleri bizzat konuşarak verdikleri hadislerdi. Şemail ise Peygamberimizin hakkında yazılan güzel eserler. A. Beni namazı nasıl kılıyor olarak gördüyseniz öylece namaz kılın. Şimdi burada Peygamberimizin neyi anlatılıyor? Namazı kılışı, yani fiili bir durum anlatılıyor değil mi? O yüzden A'yı 3'e eşleştireceğiz. Keler eti Resulullah'ın hoşlanmadığı bir yiyecekti. Şimdi burada Peygamberimizin neyinden bahsediliyor? Bir durumundan bahsediyor değil mi? Ama bu cümlemizi geçelim, diğerine C'ye geçelim. Biraz sonra anlamanız için. Hazreti Ayşe şöyle demiştir. Resulullah hediye kabul eder ve onun karşılığında hediye verirdi şeklinde. Ç'de ise Resulullah sima ve yaratılış olarak insanların en güzeli, o ne aşırı uzun ne de kısaydı. İşte burada bakın Peygamberimizin yaratılışından, simasından bahsediyor. Bu da şemail oldu. Şimdi takriri hadis ve fiili hadis konusu, kavli hadis konusunda sizlere biraz beklettim. Niçin? Çünkü bakın B'de diyor ki keler eti Resulullah'ın hoşlanmadığı bir yiyecekti. Kendisine ikram edilen bu etten yememiş fakat yanında bulunan Halid bin Velid'in bu eti yemesini onaylamıştır. Yani susarak, bak kendi sevmiyor ama sen yiyebilirsin. Yani ona izin vermiş. İşte buna takriri hadis deniyor B bölümüne. Tamam mı? Peygamberimizin bu şekildeki onaylarına. C'de ise bak bizzat Peygamberimizin sevgili arkadaşlar şöyle demiştir diye Resulullah hediye kabul eder. Onun karşılığında hediye verirdi. İşte bu da kavli, Arapçada gale söz demek, kavli söz demek. Bu da kavli hadise örnek olarak veriliyor. Şimdi yine bir boşluk sorumuz var. Burada da yine kavramlar veriliyor. Hadisle ilgili işte ravi, rivayet, isnat, metin, sünnet, hilye, şemail hadisleri, kavli hadis, fiili hadis, takriri hadis. Bu boşlukları da tam doldurursak konumuzu tam anlamış olacağız. Hadis rivayet eden kişiye sevgili arkadaşlar ravi denir. Tamam mı? Ravi hadisi rivayet edendir. Bir sözü veya haberi belleyip aktarmaya da rivayet denir. Ravileri rivayet sırasına göre sıralamaya da isnat denir. İsnat zinciri olacak. Mesela A'dan B'ye gelmiş, B'den C'ye gelmiş. Bakın buradakilerin her biri nedir? Bunlar ravidir. Bunların söyledikleri nedir? Rivayettir. Peki bunları sıralaya dizersek 3, 2, 1, bu da nedir? Senettir. Buna da isnat zinciri deniyor. Bak bu şekilde aklınıza kalsın. İsnattan sonra gelen Peygamberimizin söz, fiil ve takrini içeren hadisin bölümüne de metin deniyor. Mesela saydık Ahmet'ten Mehmet'e, Mehmet'ten Hasan'a, Hasan'dan da Ali'ye geldi. Ali şöyle dedi, Peygamberimizden şunu duydum. İşte buna da ne deniyor? Peygamberimizin sözüne metin kısmı deniyor. 5. Hazreti Peygamber'in söz, fiil ve onamalarını içeren örnek davranışlarına da ne diyoruz? Yukarıda işledik, sünnet diyoruz. Söz olursa fiili, kavli sünnet, davranış olursa fiili sünnet, sükût üzere onaylarsa ona da takriri sünnet diyoruz. Kendi yaratılışıyla ilgili olanlara da şemail diyorduk. 6. Şemail hadisten yazıldığı sanat eseri levhalar vardır ki onlara da hilye-i şerif denir sevgili arkadaşlar. Hilyelerde Efendimiz için yazılmıştır. 7. Peygamberimizin fiziksel ve ahlaki özelliklerinin anlatıldığı hadislere ne diyorduk? Yukarıda geçmişti. Şemail hadisleri diyoruz. Resulullah'tan çeşitli maksat ve vesilelerle söylemiş olduğu sözlere ne diyoruz? Kavli, bak söyle, kavli, galeden aklınıza kalsın. Şuraya gale yazayım. Gale dedi. Efendimizin bizzat söyledikleri. Efendim 9'u yapalım. Sahabenin Resulullah'tan sadır olan fiillerin aktarıldığı hadislere de ne diyoruz? Fiili hadis, yani peygamberimizden şöyle yaptığını gördüm şeklinde. Sahabe kimdi? Peygamberimiz zamanında yaşamış, peygamberimizi görmüş, Müslüman olmuş ve peygamberin sohbetlerine katılıp yine Müslüman olarak ölmüş mübarek şahıslara, peygamber zamanındaki arkadaşlarına sahabe denir. 10. Hazreti Peygamber'in Müslümanlar tarafından yapıldığını gördükleri veya gıyabında yapılıp da haber verilmesi işittikleri bir işi men etmeyip tasvip ettiği hadislere de ne diyorduk? Takriri hadis diyoruz onaylamalara.
Biraz da test soruları yapalım. Konumuzu iyice pekiştirelim. Birinci sorumuz. Hadis ilmi, Peygamber Efendimiz'i tanımayı ve anlamayı amaçlayan bir ilimdir. İnsan düşüncesini ve hayatını hurafelerden arındırmayı sağlayan bir ilimdir. Peygamber Efendimiz'le ilgili doğru bilgileri tespit etmeyi amaçlayan bir ilimdir. 4. Arabistan'da geçmişte yaşamış insanların hayatlarını konu edinen bir ilimdir. Hadis ilmi ilgili bilgilerden hangileri ya da hangisi yanlış olabilir burada? Baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, burada az önce de geçmişti. Arabistan'da yaşayan geçmişteki insanların hayatlarını konu edinen bir ilim değildir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. İkinci sorumuz. Muhaddislerin sünen dedikleri, fakihlerin ise ahkam hadisleri tabirini kullandıkları saha, Hz. Peygamber'in ibadat, muamelat ve ukubat meselelerine dair hadisleri içine almaktadır. Mesela hadis mecmualarında yer alan Kitab-ı Tahare, işte temizlik bölümü, salat, namaz bölümü, savm, oruç, zekat, hac gibi bölümler ibadet kısmına, Kitab-ı Nikah, ticaret, icare, büyü gibi bölümler muamelat kısmına dair hadisleri ihtiva eder. Metinden hareketle hadis ilmi hangi ilimle ilişkilendirilebilir? Fıkıh, tefsir, siyer, kelam, sarf. Evet, bunlar Müslümanların günlük hayatta yapması gereken hem bireysel hem toplumsal kuralları içeren nedir? Fıkıh ilmiyle ilgilidir. Fıkıh dersimizin birinci dönem birinci yazı çalışmalarında bunu işledik. Onu da muhakkak izleyin. Sınavımızdan yüksek not alın. Arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. Onlar da bu bilgilere ulaşsınlar. Türkiye'de tüm dini dersleri tek kanalda birleştiren Türkiye'nin en büyük dijital eğitim akademisi e-akademi TV tüm öğrencilerimize hizmet etmeye devam ediyor. Bir diğer sorumuz, o peygamber onlara iyi olanı emreder ve onları kötülükten men eder. Onlara temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. Onların ağır yüklerini indirir, zor tekliflerini hafifletir. Hazreti Peygamber de Allah Resulü'nün haram kıldığı şeyler de Allah'ın haram kıldığı şeyler gibidir buyurmuştur. Yukarıda ayet-i kerime, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın sözü, aşağıda da Peygamberimizin sözü, hadisi gördük. Ayet ve hadisten hareketle hadis ilmi İslami ilimlerden hangisine kaynaklık etmektedir? Siyer, megazi, dil bilimi, kelam, fıkıh. Şimdi fıkıh ilmi sevgili arkadaşlar nedir? Ayet ve hadislerden hüküm çıkarır. Ne helaldir ne haramdır. İşte hadis ilmi bu konuda fıkıh ilmine kaynaklık ediyor. 4. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri yanlıştır şeklinde. Hadis rivayeti tabi'in tarafından başlatılmıştır. Hadis ilmi rivayete dayalı bir ilimdir. Hadis rivayet için bir takım kurallar koymuştur. Sika olan ravinin rivayet ettiği habere güvenilebilir. 5. Peygamberimiz hadis rivayetini teşvik eder. Şimdi ben size bir şekil çizeceğim. Bu şekilden sonra artık unutmayacaksınız. Bakın hadisi kim söyledi? Peygamberimiz.
Peygamberimizden hadisi ilk kim duyabilir? Arkadaşlar kimdir onlar? Sahabeler. Peki sahabeler hadisleri kime naklettiler? Kendilerinden sonra gelen tabi'in nesline. Tabi'in kime bildirdi? O da tebe-i tabi'ine. Dolayısıyla bakın bir peygamberimiz, iki sahabeler, üç tabi'in, dört tebe-i tabi'in, beş de işte diğer ümmet zaten ondan sonra yazıya geçirildi. Dolayısıyla birinci cümlemiz doğru olur mu? Hadis rivayeti tabi'in tarafından başlatılmıştır. Yani sahabeye atlayıp tabi'inden başlayabilir mi? Olmaz. Cevabımız Adana. Beşinci sorumuz. Ebu Hureyre'den nakledilir ki o Resulullah'ı ashaba hitaben şöyle buyururken işitmiştir. Ne dersiniz? Birinizin evinin önünde günde 5 kez yıkandığı bir dere olsa o kişide kirden pastan bir iz kalır mı? Ashab da hayır, onda kirden pastan hiçbir iz kalmaz dediler. Bunun üzerine Efendimiz şöyle buyurmuştur. İşte 5 vakit namazda böyledir. Allah 5 vakit namaz sebebiyle hataları temizler. Yukarıda verilen hadisle ilgili 1. Hadisin ilk ravisi tabiindendir. 2. İbadetler manen temizlik sağlar. 3. Hazreti Peygamber sahabeyi eğitmiştir. Yargılardan hangisine ulaşılamaz, hangisi yanlıştır diyor burada. Yine oldukça kolay bir soru. Hadisin ilk ravisi tabiin olmaz değil mi? Kimdi? Sahabe olacak. Altıncı sorumuzda devam edelim. Ashab-ı İkram'dan Süfyan bin Abdullah Es-Sekafi'den nakledildiğine göre o şöyle dedi. Resulullah'a dedim ki ey Allah'ın Resulü, bana İslam'ı tanıtacak öyle bir şey söyle ki senden duyduğum bu sözden sonra bir başkasına soru sorma ihtiyacı duymayayım. Bunun üzerine Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'a inandım de sonra da dosdoğru ol. Evet. Yukarıda verilen hadisle ilgili 1. İman bütün fiillerin kaynağıdır. 2. Şirk amelleri geçersiz kılar. 3. Tevhid ve istikamet İslam'ın temelidir. 4. Dürüst bir haya sahibi olmaz yargılardan hangisine ulaşılamaz? Evet, iman et, dosdoğru ol. Yani iman sana ne emrediyorsa doğru şeylerden onları yap diyor. Buradan hangisine ulaşılamaz? Sevgili arkadaşlar, baktığımız zaman 6. sorumuzda ikinci maddemiz yukarıdaki hadisten çıkarılamaz. 6. sorumuzun cevabı Bursa. 7. sorumuz. Enes bin Malik'ten nakledildiğine göre Nebi şöyle buyurmuştur. 3 haslet vardır. Bunlar kimde bulunursa o kişi iman tadını alır. Allah ve Resulünü her şeyden fazla sevmek, sevdiğini Allah için sevmek, küfre dönmeyi, ateşe atılmak gibi çirkin ve tehlikeli görmek. Evet, bu hadisten hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Enes bin Malik Peygamber Efendimiz'den iman konusuyla ilgili bir rivayette bulunmuştur. B. Enes bin Malik tarafından rivayet edilen bu hadis kavli hadise bir örnektir. C. Allah ve Resulünü kendimizden daha çok sevmeliyiz. D. İman üzere olmak ve bu yolda kararlı olmak gerekir. E. Enes bin Malik tarafından rivayet edilen bu hadis takriri hadise bir örnektir. Sizce hangisine ulaşılmaz? Takriri neydi? Susarak cevap vermesiydi, onaylamasıydı. Dolayısıyla buradan ona ulaşılmaz. Cevap Edirne.
Bir tablo sorumuz var. Tabloda yer alan tanımlar ile kavramların doğru eşleştirildiği hangi seçenek doğrudur diyor. Bakalım burada hangisi? Şu şekilde yapalım. Hadisi rivayet eden kişiye ne denirdi sevgili arkadaşlar? Ravi denir değil mi? O zaman 1C ile olacak. Bir sözü veya haberi belirleyip aktarmaya ne diyor idik? Sünnet, isnat, rivayet hangisiydi? Rivayet diyor idik. Raviler rivayet sırasına göre sıralamaya ne diyor idik? İsnat diyorduk. Efendim Hazreti Peygamber'in söz, fiil ve ona içeren örnek davranışlarına ne diyorduk? Ona da sünnet diyoruz. Şuraya da 4 yazalım. Dolayısıyla 8. sorumuzun cevabı C, D, B, A şeklinde olacak. Cevap Adana. 9. sorumuzu çözelim. Hazreti Ayşe buyurdu ki Resulullah sabah namazını kıldırır. Mümin kadınlar da onunla beraber kılarlardı. Yukarıda altı çizili bölümler hadis çeşitlerinden hangisini örnek oluşturur? Bakalım. Sabah namazını kıldırır. Ne yapıyor? Bir eylemde bulunuyor değil mi? Bizzat yapıyor, buna fiili denir. Kadınlarla onlarla beraber kılarlardı. Yani kılıyorlar ama Peygamberimiz onlara hiçbir şey demiyormuş. Yani caizdir, kılabilirler. O zaman fiili ve takriri hadisten bahsediyor. Cevap Bursa. Ve son sorumuzu çözelim hadis dersimizle ilgili. Yukarıda verilen hadisle ilgili bir Hazreti Peygamberimizin hadisi Peygamberin ilk nakleteni Rabi Ebu Said el-Hudri'dir. Hadisin metni ezan işittiğiniz zaman müezzinin söylediği aynısını siz de söyleyin kısmıdır. Hadis, hadis çeşitlerinden takriri hadistir. Hadisin senet zinciri şöyledir. İmam Malik, İbni Şihab, Ata bin Yezid el-Leys, Ebu Said el-Hudri. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Bakalım sevgili arkadaşlar, burada Haddeseni Malik. Hadisi ilk nakleden ravi Ebu Said el-Hudri diyordu ama Haddeseni Malik diyor. O zaman bu yanlış. İlk nakleden kim? Malik'miş. An İbni Sehaf, An Ata, efendim İbni Yezid el-Leysi, An Ebi Said el-Hudri, enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza semi'tum en nida'e fekulu misle ma yekulul müezzinun şeklinde bakın. Şimdi burada 2, 1 ne dedik? Hangileri doğrudur diye arıyoruz. Bir yanlış. Hadis metni ezan işittiğiniz zaman müezzinin söylediklerinin aynısını siz de söyleyiniz. Doğru mu 2? Evet doğru. Ezan okununca siz de tekrar edin diyor. 1 doğru. 2 doğru. Hadis, hadis çeşitlerine takriri hadise girer. Halbuki takriri hadiste neydi? Peygamberimizin onaylaması vardı. O zaman 3 de yanlış. Hadisin senet zinciri de işte Malik'ten başlıyor. İbn Şihab diye bakın An Ata diye devam ediyor. Dolayısıyla 4'te de doğru verilmiş. O zaman cevabımız Edirne.
Evet sevgili arkadaşlar, hadis dersimizin birinci dönem birinci yazılı çalışma sorularında sonuna geldik. Diğer derslerimizde oynatma listemizden açıp izleyebilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Onlar da bu bilgilere ulaşsınlar diyor. Hepinize derslerinize ve sınavlarınıza başarılar diliyoruz.